Uy! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Combat Master oynayacağız. Bu yine birkaç tane maç yapacağız işte Combat Master'da. Şimdi ilk önce silah setlerini düzenleden bir ayarlarla falan oynayacağız. Arkadaşlar oyun biraz kasabilir. Kayıttayım çünkü önceden kasmıyordu. Neden şimdi kasıyor bilmiyorum da. Şimdi şöyle bir modlara falan bakalım. Özelleştirmeye bir bakalım. Aşı kırmızı bu gelmiş bana. Mesela bak bu olur. Ben bunu donan şimdi. Bu rengine falan bakayım. Solmak bu mu? Abi bunlar bayağı iyi. Ama bunlara özelleri özel ne oğlum ya? Bu ne? Aa, bu boya gelmiş işte. Bunu dolandım ben şimdi. Silahımın seviyesi 6 olmuş. Tabii ben oyunu çok da oynamadığım için silahımın seviyesi daha 6. Neyse şimdi oynayalım bir. Bir iki maç falan, 3 maç atalım. Tamam. Müze.
Target in range.
Oğlum ne ara başladı? Bu içimden geçiyordu mermi. Ha sen beni ne ara? Elinde şey var. AVM var oğlum.
Show me the money.
Aa, daha maç başlamadı diye düşünüyorum. Bence başlamadı lan, ne alaka? Maç başlamış. Tezgah kurmuşlar. Ben 3 kişiyi nasıl alayım abi?
Advancing.
Oo, ne ne lan? Kenarlardan mı dalsam lan acaba? Böyle ortalarda falan geziyorum ya. Ya buradan gitmemem lazım. Ulaşamam ki abi. Yapamam. İmkansız. İmkansız abi. Oğlum ya beni görmemişti. La adamın yanından geçtim, beni görmedi de arkadaki kişi beni aldı.
Standing by.
O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm.
I'm on it.
Ne, ben burada mı kalsam ya? Ben burada kalacağım. Lan üstümüzdeki noktalardan anlıyorlar ya.
Locking on target.
Ne oldu lan? Şu kenarlardan Keşke o taraftan gitmeseydim.
Show me the money.
Ya adamları bir türlü gebertemiyorum. Onlar beni tekte alıyor ya.
This way.
Adam gibi oynayamıyorum ki. Bazen kasıyor. Ağır çekimli. Nerede lan, göremedim adamı. Ama öldürmüşler. Ben oradan gitmeyeceğim. Ben akıllıyım. Nasıl oluyor lan ben? Göremedim adamı da yine de aldım. Koş. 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 Koş ne olur koş. Getirdim. Getirdim. Vallahi getirdim. Oğlum daha bunlar adam gibi oynamıyorlar ki. Mermiler içimden geçiyor ya.
Standing by.
Bayrağı tekte alıyor ya. AVM ile dalıyor bana.
Attack!
Ben de mi AVM alsam? Ben şuraya bıçağımı atayım. Belki birisine değer. O. Tezgah kurmuşlar. Adam gibi sıkamıyorum ki abi.
Advancing.
Ağır çekimle oynuyorum. Bak gene öldüm. Doğduğum anda ölüyorum.
Advancing.
Tekte tekte öldürüyorlar abi.
Okie dokie.
Ben yokken yeni oyuncu gelmiş. Ha!
Too easy.
Çocuğu ya, yeter ya.
This way.
Ben burada mı kalsam acaba? Ya abi bir sal beni be.
I'm on it.
Sürekli aynı kişiler beni öldürüyor ya. Bak gene öldürdü bu.
Move out.
Yukarıda yukarıda. Ya sen oraya nasıl çıktın ya? Sen oraya nasıl çıktın?
Too easy.
Boş yere sıkıyorum. Tepede. Ya berabere kaldık.
Weapon free.
Nasıl? Nasıl oluyor o? Acaba kill'den mi oluyor? Özel oyun kurup öyle mi oynasam? Bayrak kapmaca çok kötü ya. Özel oyun kurayım. Bak rastgele olmasın, ben en çok Karayip'i daha çok seviyorum ben. Karayipler. Maksimum oyuncu 10 kişi olsun. Süre bir 8 M olsun bir. Halk olarak başlattım.
See you on the other side.
Ben burayı çok seviyorum abi. Ben şu kulenin en tepesine çıkıyorum. Oradan adamlara vuruyorum. Bak mesela. Aa, çok da vuramadım ya. Tamam, buradan herkesi görebilirim. Sıkamıyorum ki. Karınca gibiler, vuramıyorum. Aha. Mermim bittiğinde tabancayla dalacağım. Bak bak, beni oradan gebertmeye çalışıyor. O ben paslanmışım ha. Uuu. Uhu. Uzunu vurayım ben senin. Öldü ama. Boş yere sıkıyor ya. Hadi lan bir kill daha. Aldım. Lan bir mermi ne? Hepsini ben alıyorum.
Lan Allah kahretsin ya. Ya net göremiyorum ki.
I'm on it.
Oo, ya. Kaç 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 kaç, geri yukarıya çıkıyoruz. Lan. İnşallah kimse beni görmüyordur. Keşke süreyi birazcık daha uzatsaymışım ya. 22 kişiyi öldürmüşüm. Savaş tablosuna da bir bakayım. 11 kilim var. En çoğunu ben toplamışım. Aa, arkadaşım da oynuyor. Oğlum bence çevrim dışıdır. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Combat Master oynadık. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.